Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Renault Clio 4 müydü bu? 4'tü bu ha. 5'lerle karıştırıyoruz. Uzun zamandır 4 yapmamıştık. Bir kardeşimizin 4 aracı vardı Renault Clio. Görüştük onlarla. Randevumuzu oluşturduk ve geldik. Aracımızı yaptık. Şimdi biliyorsunuz bunlarda yerler olmadığı için bizim kendi kitlerimizden uygulama yapıyoruz. Daha önce de bir hortum yaptırmış kardeşim. Çok da memnun kalmamış. Ondan sonra geldi. Düzelttik biz bunları. Bizim kendi sistemimize çevirdik. Arka kapılar falan gayet şık ve güzel duruyor bu arabalarda. Şimdi arabanın parklarını açtığımız an arabanın sistemiyle birlikte bizim kurduğumuz sistem de aynı şekilde çalışıyor. Kumandamız var. Kumandamızdan istediğimiz rengi seçip kullanabiliyoruz. Burada 4 kapı ceplik ayak aydınlatması olarak yaptık. Bir de kardeşim daha önceden torpidonun orada boş yere bir delik delmişler. O deliği de kapatmak için oraya da bir ışık sistemi yaptık ki şey olmasın diye. Orada da hoş ve güzel bir görüntü oluşturduk. Şimdi istediğimiz renkte bıraktığımız zaman hangi renkte bırakırsak o renkte tekrarından oradan başlar. Farklı bir renge geçiş yapmaz. Şimdi aracımızın sahibi yanımızda. Onunla da fikirlerini alalım. Daha öncekiyle bunun arasındaki farkları da o anlatsın. Çünkü biz anlatırsak olmaz, kendi anlatırsa daha iyi olur. Kardeşim hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim. Daha önceki zaten yaptırmak istediğim arkadaşlar kesinlikle görmesin. Tavsiye etmiyorum. Instagram'dan takip ediyordum Car Sound Ambiyans ailesini. Cidden çok güzelmiş. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Tavsiye ederim. Gelin bir yaptırın derim. Başka kimseyi aramayın benim gibi. Car Sound Ambiyans ailesi çok mükemmel.
Çok sağ olun. Allah razı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar kesinlikle yani aklınıza bir şey gelmesin.
Güle güle kullanın.
Oradan sufle veriyor falan filan diye düşünmeyin.
Yok, kesinlikle.
<laughs> Yani biz öyle şeyler zaten sevmiyoruz da.
Kesinlikle.
Arkadaşımız da dediğimiz gibi buradan daha önce bir hortum yapıp sıkıştırma sistemiyle yapmışlar. Biz onlara karşıyız. Çünkü ömrü olmuyor. Biz yaptığımız sistem 2 yıl garantilidir. Ömür boyu da işçilik garantisi veriyoruz malzememize. Herhangi bir şekilde bir şey olduğu zaman zaten garanti kapsamı içerisinde olduğu için her türlü yardımcı oluyoruz. Tabii garanti kapsamı bittikten sonra, yani atıyorum 2 yıl sonra bu malzemeler, yani 2 yıl sonra bozulmaz aslında. 5000 saat ömrü var. Geçen bir müşterimiz şey almıştı. 5000 saat ömrü var. Ne kadar gidiyor falan diye muhabbeti oldu. Hesapladınız mı falan. Oturduk hesapladık, 7,5 yıla falan tekabül ediyor. Günlük 2 saat araç kullanımında. Yani ambiyans yanık olarak 2 saat kullanırsanız 7,5 yıla tekabül ediyor. O yüzden öyle bozulma, zırt pırt bozulma derdiniz olmaz. Aklınızda olsun. Car Sound Ambiyans olarak sizlerle yeni yeni araçlarla buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Görüşmek üzere.